Ünlüler bu sosyal medya hesaplarında eski sevgililerini çatlatmak, çıldırtmak, öldürmek, gebertmek için kullanıyorlar bazı şeyleri.
Evet.
Öyle fotoğraflar koyuyorlar ki bir aşk bittikten sonra çatla ulan falan gibi.
Bir de giderli atarlı sözler.
Yazılar. Özellikle yazılar.
Hepimiz yaptık yani. Yapmayan var mı?
Hanımlar yapıyor değil mi özellikle?
Ay hanımlar da yapıyor, adamlar da yapıyor. Yani
Herkes yapıyor abi.
Ben erkeklerin yaptığını görmedim.
herkes yapıyor.
Nihat Doğan topuğuna bile bakmaz mesela.
Ben gördüm.
Tavuk resmi.
<laughs> Nihat sen böyle bir şey yapar mısın böyle?
Ya ben direkt kapısına giderim abi. Ne işim var sosyal medyayla? Tabii valla kapısına dayanırım. Kur'an çarpsın.
Kapısında mı dans edeceksin?
Ne kapısına ne dans edeceğim? Dans etmem gerekiyorsa kapısında ederim yani. Böyle nispetini yapmam.
Şöyle ama lütfen. Bak öyle.
Abi bak ben hastayım abi.
Ay Allah. <laughs> Onu biliyoruz.
Ben mesela <laughs> aynen vallahi
Onu biliyoruz Nihat'cığım.
Onu biliyoruz.
hastayım.
Onu biliyoruz Nihat'cığım.
Ona ne şimdi?
Yani
Bak nasıl şimdi gelip seni de alacaklar. <laughs>
Evet, Kibariye'den sonra
yok biz yetiştiriyoruz yeni Nihat'la, onlar geliyor maşallah.
Of öleceğim.
Nihat için ana gemiyi gönderecekler.
Ben bak
Ana gemi. Büyük uzaylıların ana
Koordinatları veriyorum.
Sen zaten <laughs> Nihat'ı...
gemisi inecek.
Yanında olmak da kötü.
geçen hafta sonu Star Trek'e gittim. Star Trek miydi o film ya?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Zaten Nihat'ı ve hepimizi buradan böyle konteynerle alacak.
Arada biz karambol olacağız.
Hep siz ne yapıyorsunuz bununla diye.
Evet.
Siz nasıl anlaşabiliyorsunuz?
Of.
Siz nasıl anlaşıyorsunuz? Bir ince siz de inceleyeceğiz. Buyurun.
Evet Nihat'cığım, seni dinliyoruz.
Yani ben de ölçü şudur abi.
Ben hastayım dedi en son.
Ya bitmiştir ya bitmemiştir.
Evet. Bak terledim yine.
Eğer kalbimde, gönlümde sevgi bitmişse vallahi topuna dahi bakmam bak bitmişse.
Ay.
Ama bitmemişse böyle sosyal medya üzerinden onlara da saygı duyuyorum, o da ayrı mesele ama yok sosyal medya
Ya yapmaz mısın hiç?
Ay yani.
üzerinden bak onu bilmem kıskandırma mesaj falan direkt kapısına gider dayanırım abi.
Of be.
Nasıl dayanıp ne yapacaksın abi?
Çık derim dışarı.
Ya ona göre.
Dışarı.
Açılın, erkek geliyor.
Balkona çıkar, ne diyorsun sen? Şş, aşağı in. Ya sus bir yukarıdan su atlar bilmem ne hiç umurumdan. İn aşağı in.
Yukarıdan sor. Bak demek ki olmuş bunlar.
Vallahi oldu. Kur'an çarpsın.
Olmuş.
Oldu abi,
Ama bu çok güzel bir
Aman
yalan mı
hareket.
bebeğim
söyleyeyim yani.
Helal olsun.
bak.
Aşkına sahip çıkması herkese nasip olmaz.
Hatta bir keresinde zatürre oldum.
Eyvah.
Su mu yedin yukarıdan, o yüzden mi?
Yok, hava kar vardı, 1 metre kar vardı İstanbul'da. Ben de bekle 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 arabanın da benzini bitti.
Allah'ım öleceğim şu anda.
Üşüdüm abi.
Ne şanslı.
Öyle uyuyakalmışım, Kur'an çarpsın.
Kimin kapısıydı o?
Arabanın benzini bitti.
Kimin kapısıydı o?
Tanıdık mı?
Boş ver, tanıdık biri işte yani.
Ya tanımadık biriyle çıktı mı Allah aşkına?
Ondan sonra sen zatürre oldum valla.
Çıkmıştır canım. O yüzden bilmiyoruz zaten. Tanımadık ya.
Evet valla ben de hep böyle
Yemin ederim bak. Ha, barıştım da.
Ama zatürre.
Barışır barışmaz direkt zatürreye yani.
bir şey söyleyeceğim.
Vallahi zatürre oldum. Kız Kur'an çarpsın, yemin ediyorum ya.
Geçmiş olsun canım benim.
Nihat sen nasıl bir aşıkmışsın böyle ya?
Ben sevdim mi gözüm hiçbir şey görmüyor. Yani bütün merkezim o oluyor. Benim en büyük zaafım da o.
Kalben.
Kalben seviyorum yani.
Yani senin böyle sosyal medyayla falan işin olmuyor.
<laughs> Hayır, sosyal medyada var tabii yani ama yani mesaj falan biz mesajlarımızı <laughs> direkt abi.
Anladım.
Peki.
Bak gözün ışığı, gözün ışığı teknolojinin ışığından çok daha evladır evladım.
Ben bayılıyorum.
Yavrum benim <laughs> patlattı yine bak, helal olsun.
Çok daha evladır. Anladın mı?
Bir daha söyler misin kurban olduğum?
Öleceğim şu anda.
Gözün ışığı teknolojinin ışığından çok daha evladır.
Evet.
Yani
Helal olsun.
Helal olsun be sana, vallahi helal olsun.
hayırlıdır yani. O yüzden sosyal
Haftanın
Seyirci olsa alkışlatacaktık stüdyo şefi
medya bilmem ne yani. Anladın mı?
bize kesinlikle bize lazım ama seyirci.
aracılığıyla ama seyircimiz yok.
Alttan bir alkış efekti alalım.
Ben mesela bak başka bir şey söyleyeyim.
Böyle bir şey yok.
Mesela kızın biriyle tanıştık. Çok hoşlanıyorum falan. Bana dedi ki
Ay bayağı evdeyiz yani.
ondan sonra bana dedi ki ya dedi buluştuk. Hani ilk bir araya geldik, yemek yedik falan. Güzel de <laughs> elektrik aldık. Hani elektrik. Her şey güzel. Abi sabah bir baktım şey gece bana bir mesaj. Ya biz seninle olmayacak, ayrılalım. Ne diyorsun sen dedim ya. Ya hiç başlamayalım falan dedi. Bak Kur'an çarpsın bak, yemin ediyorum. Ya dedi böyle böyle ya başımdan aşağı kaynar sular boşaldı. Yazıyor yazıyor. Ben direkt aradım, dedim ki ya bırak dedim bu yazma mazma işlerini dedim. Biz dedim yarın bir buluşalım, bu değerlendirelim dedim. Ondan sonra aynen vallahi gittim kandırdı.
Değerlendirelim, evet.
Tabii.
Bak Nihat sosyal medyasından çok kendi aurasına güveniyor. Demek ki
Aynen öyle ya.
Ya.
Ama bence hayır hiç öyle bir iddiam yok.
belli ki sana hayır diyemez hiçbir kız yani.
Çok daha zamanında hayır diyen de olmuş. Zaten şimdi benim öyle medeni cesaretim de yok. Gidip de kolay kolay birisine hani çok fazla bir şey karşıdan da bir şey olmadan yapamam yani.
Sinyal olmadan.
Ama yani bence bu tarz mesajlardan ziyade hani direkt ne varsa face to face konuşmak önemli.
Face to face.
Ya.